Koç burcu hoş geldin canım, nasılsın? Yorumumu yapmak üzere geldim, buraya oturdum, bakayım ne geliyor size. Aman neyse, halin o çıksın falan. Hadi bakayım. Hadi bakayım canım, aman kaldıralım kaldıralım. Ne kadar güzel aktı böyle. Jilet gibi. Her şey temize çekiliyor artık. Sana göre karanlık bir geçmiş, sana göre olumsuz bir şey. Buralardan ne yapıyorsun? Temizleniyorsun, aranıyorsun, çıkıyorsun. Aradığını böyle bulma enerjisiyle dönmek var. Yük üstüne yük binmiş olabilir. Bak yük üstüne yük, yük üstüne yük, yük üstüne yük. Bir de böyle yorgun bir karga çıktı. Kargaya adeta kalp masajı yapıyorsun. Karga uzun ömürlü olmak demektir. Uzun ömür bunu ifade ediyor. Bazen bencillikleri de söyler. Ki çoğu kere belki bu tarza bürünmüş olabilirsin. Bu ayarı belki bırakmalısın ama daha çok senin hayatındaki birinden bahseder. Bencil biri, kaba biri belki. Ona şöyle bir kendine gelmesi için silkeliyorsun açıkçası. Yorgun bir karga. Ondan sonra bu tarafa geçiyorum. O yüklerin çoğu aslında bir tarafa götürülmek için biriktirilmiş. Bir tarafa götürülmek üzere biriktirilmiş olarak görünüyor. Ve artık hani çeke çeke bunları karşı kıyıya ulaştırıyorsun. Ya belki hani burada şöyle bir şey vardır. Yani evinden çıkacak birkaç parça eşya ya da işte götürmekle yükümlü olduğun, almakla yükümlü olduğun sorumluluklar bunlardır. Ya da bir taşınma işin vardır yani, yoksa niye çıksın buraya? Tabii bir olayın, benim olayım hani burada durmak, burada olmak, burada kalmak değil. Karşı kıyıya yolculuk yapmak. Yani karşı kıyı senin için neresi? Hangi durum? Yani onlarla ilgili karşı kıyıya gitme işlemini yapmaya çalışıyorsun. Böyle parça parça götürüyorsun. Tüm halde gidemiyorsun da yavaş yavaş parça parça götürüyorsun olayını. Kafa bir karışmış. Kafanın karışmasıyla kalp de karışmış. Bazı şeylere yanlış yorum yapma. Yani kendi kafandan niyet okuma. Ya şu şöyledir, bu böyledir, şu şöyle. Olmayabilir. Olabilir. Ama yani bazı şeyleri de kafaya takmayacaksın işte. Olursa olur, olmazsa olmaz yani.
Tabii ki insanların hedefi, amacı var ama burada senin de bir niyetin var. Ama ben bu niyet doğrultusunda demedim bunu. <clears throat> Bir şeye kafana çok takıyorsun da boş çıkmış hiç onun için. Birazcık üstünde durdum. Kulaklarını dikmiş bir ayı karşıda duruyor. Adeta size fokuslanan biri var. Açıkçası sizi takip eden biri var. Sizi odaklanan biri var. Bu sanki senin kalpten bağlantı kurmaya çalıştığın kimseymiş gibi. Kalpten o bağlantıyı kurmaya çalıştığın kimseymiş gibi çıktı. O bağlantıyı da kuruyoruz. Arkanda biri, gel gelelim şuraya. Sen şusun. Arkandaki bir insan var. Bir ağaç uzatıyor size. Ağaç seni köklendirecek bir şey. Belki bu bir iş teklifine işarettir. Belki bir evlilik teklifine. Yani kökünü iyi salacağın bir yer var. Tabii ağaçta şimdi birkaç senedir seni uğraştıran bir meselenin çözümü, çözümden gelen biri. Bunları da söyleyebiliriz. Ağaçta bunlar da var. <clears throat> Ağaç ailevi bir stresinde çözülmesidir canım benim. Burada bak ailevi bir stresin varsa bunu çözmek üzere artık. Belki aile bireyleri, belki eş, dost, akraba bilmiyorum. Bir şöyle yeltenmişler çözmeye. Böyle farklı bir yerde seni eğlencede görüyorum. Davet alacaksın belki. Düğündür, nişandır, sözdür, kutlamalardır. Böyle çalışmalar var. Sen de buralara böyle bir güzelce şıkır şıkır hazırlanıp gidiyorsun. Ya biraz belki kafa dağıtacaksın böyle değilse bile. Biraz şöyle kendine bir geleceksin. Hep demeyle değil yapıyorsun burada. Yani şey diyoruz ya, marjinal değişiklik gelmiş artık, yap şunu gözünü seveyim artık Koç burcu. Yani bir iki kaç defa dedik ama yani birazcık şöyle bir olayına el at. Hep dışarıdan bekleme her şeyi. Gerçi öyle diyoruz da başımızı kaşıyacak da vaktimiz yok. Şimdi neye marjinallik yapacak? Onu da bilemedim de. Yapın yine de vaktiniz varsa iyi gelir. Ben o boş vakti bulsam yapacağım da bir yapamadık. Neyse hadi bakalım.
Esmiyor, esmiyor diyorsan, ilham gelmiyor ki neye yapayım diyorsan, ilhamın da geliyor, meraklanma. Bir ilhamla birlikte yerinden kalkıp şöyle bir fışkırıyorsun ortamlara. Yani nerede bitmek, nerede boy göstermek, nerede bu enerjini kullanmak istiyordun? Hepsi gelmiş kafana. Hepsi tek olsa her şey aynı anda oluyor. Hayat hızlanıyor ona göre. Kemerlerini bağla, yapılması gerekenleri yap. Ve yine <clears throat> hani böyle bir çocuk dünyaya gelir de ters çevirip poposuna vururlar ya. Aha. Bilmem kimden olma, bilmem neyden doğma güzel bir çocuk. Şu eril, şu dişil topuzlu bir bayan enerjisi ebe gibi de çıktı da tabii böyle hani doğurttururlar ya. Yeni bir doğum, yeni bir bebek haberi. Bu vesileyle belki kutlamak. Böyle de olur. Haneye girecek bir bolluğu yansıtır. İyiliği yansıtır. Güzelliği yansıtır. Böyle bir bebek. Tabii bebekte biraz zorluk da vardır yani. Düşünsene bebek. Ama belki hani küçük adımlarla ilerlemektir. Ama sonrası da devleşmektir. Yani dev adımlarla gideceksin. Peki ben falına bakmış bulunmaktayım Koç burcu. Kendine iyi bak. Yorum yaparsan seviniriz. Hoşça kal diyeyim ben size.